Merhaba arkadaşlar, bugün Annemin Karnındaki Kim? BİLGE İLE FEN'E Yolculuk'un bir tane kitabı bu da. 5. kitabı. O gün babası Bilge'ye demiş ki senin bir tane kardeşin olacak. Şey demiş ki, Bilge demiş ki nereden gelecek kardeşim? Yani leylekler falan mı getirecek? Dolayısıyla babası annesinin karnından şey çıkacağını söyleyince yani kafası karışmış şeyin. Bilge'nin daha sonra gitmiş Behçet dedenin yanına. Ona sormuş. Demiş ki böyle annenin karnından nasıl şey oluyor? Demiş ki ben sana bunu tam anlatamam. Sen imkansızla şey yap. Daha sonra binmiş gitmiş şeyin annesinin karnına işte. Orada yani bebek yani kardeşi su balonunun içinde gibiymiş. Ha, yani şunun gibi. Biraz sonra ve Bilge dede Behçet dedeyle konuşuyormuş, yani bir tane telsiz varmış. Diyormuş ki demiş ki orada bebeğin olduğu yeri plasent miydi neydi? İşte öyle bir yerdeymiş. Bir de yeni bebeğin karnından yani şey ne denir ona? Adı neydi? Hani işte ha, göbek bağı varmış. Şey demiş ki Bilge demiş bu ne? Bu ne? Behçet de demiş ki biz buna böyle bebekler bir şey yapamadıkları için yani annesinin yediği yemekleri bile alırlar. Yani annesinin aldıkları nefesi alırlar onlar da. Çünkü onlar dışarı çıkamazlar. Daha sonra şey Bilge onun yanına gitmiş. Kardeşi onu gülümsemiş yani. Hikaye öyle yazıyor. Çıkmış tekrardan. Ondan sonraki günlerde Bilge abone oldu yani bir tane dergi gelmiş ama yani abone şey demek yani abone olmak bir tane şey yani bir dergiye abone olduğunda her zaman sana o derginin işte yeni çıktığı zaman sana postayla geliyor. Abone olmak bu. Yani YouTube'daki değil. Daha sonra geldiğinde şey yazıyormuş. Bir tane yarışma varmış. Kazanana robot vereceklermiş.
Bilge ama oradaki soruları hiçbirini bilmiyor. Daha sonra Behçet Dede demiş ki bana bunu yapar mısın? Ben bilmiyorum filan. Daha sonra ama Behçet Dede demiş ki ama bunu ben yaparsam robot benim olur. Şey demiş ki Bilge demiş ki neden ama? Behçet Dede demiş ki çünkü yani sen o robotu kazandığında ona her baktığında onun üzerindeki başarını görürsün ama ben yaptığımda bir şey bedavaya almış gibi olur. O yüzden ben sana sadece yardım edeceğim. Daha sonra yapmışlar, Bilge kazanmış robotu. İşte bu özetle bu kadar da görüşürüz.